Vali Osman Hacıbektaşoğlu bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı kapsamında kutlama mesajı yayınladı. Vali Hacıbektaşoğlu mesajında işçilerin ülkemizin temel taşı olduğuna dikkat çekerek şöyle dedi. İşçiler ülkelerin ekonomisinin ve toplumun temel taşlarıdır. Bir ülkenin sanayi, tarım, hizmet sektörleri ve altyapı gibi alanlarda büyümesi ve gelişmesi, işçilerin emeği ve katkıları olmadan mümkün olamaz. İşçiler üretim süreçlerinde çalışarak mal ve hizmet üreterek ülke ekonomisinin büyümesine katkıda bulunurlar. Devletimiz ulusal gelirin artmasına ve ekonomik büyümenin sürdürülebilir olmasına katkı sağlayan işçilerin istihdam edilmesi, güçlendirilmesi ve haklarının korunmasına önem vermektedir. İşçilerin mutluluğu ve refahı, ülkenin genel refahını ve sürdürülebilir kalkınmasını destekleyen önemli bir unsurdur. Zonguldak'ımız on dokuzuncu yüzyılda başlayan kömür madenciliği faaliyetleriyle ülkemizin ilk kömür maden işletmelerine ev sahipliği yapmış ve madencilik sektörünün gelişmesine öncülük etmiş, ülkemizin endüstriyel ve ekonomik kalkınmasının önemli bir merkez haline gelmiştir. Zonguldak'ta işçilerin emeği ve alın teri sadece şehrimizin değil, ülkemizin de kalkınmasına büyük katkı sağlamıştır. Milletler Arası İşçi Kardeşliği Teşkilatı'nın bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Paris Kongresi'nde işçilerin ortak bayramı olarak kabul edilen Emek Bayramı İşçi Bayramı olarak kutlanmaya başlanan bir Mayıs, iki bin dokuz yılında Emek ve Dayanışma Günü adıyla tatil edilerek dünyada olduğu gibi emeğin başkenti olarak anılan şehrimizde de coşkuyla kutlanmaktadır. Bu itibarla Cumhuriyet'in kurulmasının ilk yıllarından itibaren ülkemizin büyümesi, kalkınmasının önemli rolü olan Zonguldak halkımızla, kamu ve özel sektörde görev yapan tüm çalışanlarımızın bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü en içten dileklerimle kutluyor, çalışma hayatlarında ve kariyer yolculuklarında başarılar diliyorum.